Hocam.
Misin?
Hadi başladık yerden sonra.
Ben şimşek yok dedim yani zombi oyunu.
Tamam, sonra da zombi oynaş, tamam mı?
Arda abi şu mer- Arda abi şu merdivenlerde yavaş lazım. Oraya ilerle.
Tamam.
Yağmur yağıyor.
Bakayım kaydıraklar ıslak mı?
Hello. Goodbye see you. Goodbye see you. Melon.
Evet, kaydıraklardan kaymayın.
Hello. Niye? Neden?
Islak.
Bakalım.
Niye kaymıyor?
Ebesin.
Oyun güzel abi.
Ebeledim.
Oyun
Arda abi yarın da mı?
O zaman ebeledim.
Yarın başka parka gitmiyor mu yarın?
Hayır oyun durdu.
Burada mısın yarın?
Allah sağlık verse evet.
Ee, belli değil değil mi yarın?
Tamam dur.
Ya yarın ne olacağımız belli değil Hakan.
Yarın.
O zaman Hakan ebe, tamam.
Evet size.
Buraya köşe kapmaca mı şimdi?
Beni zaten yakalayamayacaksın.
Yakalarım, hadi koş, koş bir koş. Oğlum buraya.
Arda kaydırak.
Bak, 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 bak. Evet. Çok koyuyorsun.
Beni yakalayamazsın ben istemeden. O yüzden uğraşma diyorum sana, yazık.
Dur ya, nefes nefes kal.
Onları yakala işte, tamam.
Dur ya, koşamıyorum.
Ben sana yardım edeceğim. Yakala onları.
Ben kaydırakları tutuyorum.
Ben zorlanırsan yardım edeceğim sana. Dey bana, dey, dey bana.
Ha dedim.
Ebe.
Ha yok.
Ayağın yerdeydi ebe.
Hayır tekrar gelirken sayılmıyor.
Ayağın yerdeydi, gördüm ben, yalan söylemem, Hakan biliyor.
Gelirken sayılmıyor ki.
Ayağı yerdeydi.
Öyle bir şey yok.
Sayılıyor. Hakan bir ayağı yerde sayılmıyor mu?
Sayılıyor. Hayır.
Sayılıyor.
Hayır dedi.
Sayılıyor.
Sayılıyor.
O zaman
Oyunun kuralları bu. Maalesef.
öyle değil misin ya?
Yerden yüksek.
Evet.
Geldi merdivenden atladı.
Seni gördüm. Beni yakalamak için daha iyi bir plan yapmalısın.
Arda abi atla.
Ha, ben yükseğe çıkmayacağım, gerek yok. Zaten yakalayamayacağım. Ve ayağında bir şey yok. Kesinlikle beni yakalayamaz. Ancak ayakkabı giymesi lazım.
Ayakkabı giysem tırmanamam duvarları falan.
Ha, ayakkabı giyse hızlı koşar. Ama terlikle düşer.
Terlik var. Terlik çok fena ya. Parmaklarına çıkıyor.
A, sen rahat giyersin de onun ayağındaki şey çıkar ayağından.
Çıkmıyor ki.
Sıkmıyor, çıkar ayağından.
Ne?
Çıkartmayacağım.
Hayır çıkartma. Çıkar ayağından.
Aa!
Ee, şey diyorum. E, ayağından çıkar diyorum.
Ayakta değil mi?
Aa, su var burada.
Ya neyse oyna hadi. Dey. Ya yanımdaydı değsene.
Hayır.
Ebeledi sayılıyor.
Su var burada.
Değdi.
Vay. Su var burada.
Tam sen ebesin.
Aa,
Nerede?
Erdem ebe.
Yok
ben risk alacağım ya.
Evet.
Hayır Erdem ebe. Hadi Erdem ya yardım edeceğim bak.
Ben ebe olmak istemiyorum.
Tamam biraz koş söz yardım edeceğim.
Ben Ama beni yakala bak, ben koşamıyorum artık.
Ebe.
Ebe.
Ben de koşamıyorum.
Hala. Ha ha hadi.
Yemin
Ben seni ebeledim. Ama tamam sana bir iyilik yapayım gel. Gel yanıma.
Tamam mı kayıyorum.
Gel yanıma. Gel yardım edeceğim gel. Gel. Gel dey bana.
Arda abi ebe.
Oley!
Arda abi.
Arda abi bak yukarılara tırman ama.
Yukarılara çıkamıyorum ki.
Normal ebeleme oynasak çok sıkıcı oluyor böyle.
Ya bundan sonra zombi oynasak nasıl?
Arda abi bir dakika bekle.
Terliklerini giyeceğim.
Bak ben risk alacağım, arkandayım.
Hayır.
Hu hu. Ya, ya, ya,
Evet.
ya nasıl koşamıyorum?
Koşarsın koşarsın.
Koşamıyorum sen ha.
Bir gün onu da yaparsın söz.
Ya Arda abi.
Hakan ebe.
Arda abi bir dakika.
Bir dakika ona mola. Dur.
Evet.
Ona mola dedi. Dur söyle.
Bana ne?
Sen kaydırakları peçeteyle silebilir misin?
Peçeteyle silsek de geçmez.
Hayır şu pislikleri en azından atalım ya.
Yok ki yanında peçete. Islak mendil bile yok. Ona normal kuru bez lazım.
Benim teyzemde var da herhalde
O da bende yok. Peçete olmaz yani.
bir tek kolonya var diye biliyorum.
Geçmez.
Ne?
Silsek geçmez.
Oo.
Hmm, ne sesi?
Ona normal örtü bezi lazım silmek için.
Nasıl yani?
Nasıl anlatsam şey.
Bulaşık bezi gibi.
He aynen. Aynen.
Erdem gitardan bez getir lan. Sen getir.
Ondan sonra Erdem'i eve alsınlar, çıkarmasınlar.
Çıkarırlar.
Niye?
Oyun oyna, riske etmeyelim. Oyna şimdi.
Biz kaydıraklardan kaymak istiyoruz.
E ne yapayım, benim yanımda bez yok, bez.
Normal şey.
Zombi oynayalım, tamam fark etmez.
Bir dakika ben ineyim.
O kaydıraklardan kaymak istiyoruz biz.
Hadi devam edelim.
Diğer parka gidelim o zaman.
Ha peki ne yapayım? Yani ne istiyorsunuz bizden, ne yapalım?
Aa, su akıyor. Aa.
Ha ne yapalım yani? Çöz, çözüm ne?
Şelale gibi.
Bir şey söyleyin yapalım.
Atma lan.
Bir dakika.
Ta eve gidip örtü mü getireyim? Annem mi kızsın?
Kim?
<laughs> Sırtım.
Düştü galiba.
Sırtım. Sırtım.
Burak kışı kaydı galiba, düştü.
Orası tehlikeli ya.
Diyorum ki bak çıkmanıza gerek yok. Yerde de eğlenebiliriz.
Sırtım.
Ne yapayım, evden gidip bez mi getireyim?
Arda abi bak sonra da sen gelemezsin, biz de üzülürüz
Maşallah ya.
Evet.
gelemedin diye. Ge, ge,
Onların evi yakın zaten, bak şurası.
dinleme onları, dinleme.
Normal yerde oynayalım hadi, zombi ya da başka bir şey.
Ya ama biz kaydıraklardan kaymak istiyoruz ya.
Onlar yüzünden kendinden...
Ha, peki senin için ne yapayım ya? Ne istiyorsun? Gidip örtü bezini mi getireyim?
Arda abi.
Hangi hangi? Evinden mi?
Arda abi bak onlar yüzünden kendinden olacaksın ha.
Örtü bezinden getirmiyorum. Bulaşık bir bezi de olur.
Bulaşık bezi mi?
Ya da yırtık bir elbiseyle.
Arda abi bak dinleme onları. Kendinden olacaksın sonra. Gelemeyeceksin.
Bak şimdi ben eve gidersem gelemem bir daha.
Niye?
Annen gel annesi geldi.
Annem izin vermez.
Niye?
Annesi geldi diye sayıyor.
Eve git gel yapmıyor. O zaman pakete gelirsin.
Bir daha çıkamazsın.
Evet.
Markete alırsın.
Maalesef. Annem benim öyle. Çıkar, girersem bir daha çıkarmaz beni.
Benim de öyle ya. Ben dedemlere çıkmıyorum.
Marketten alsın.
Hayatta izin vermez çıkmama.
Vallahi
Hala burnum akıyor bak, hayatta izin vermez. Eve oturtturur beni.
Vallahi da beni de oturtuyor.
Hava yağmurlu, otur evde diyecek.
Ben dedemlerden ben
İzin vermez.
Ay benim mi?
dedemlere çıkıyorum. Ondan sonra telefon şarjımı unutuyorum.
Ne kedisi mi?
Ev burada olsaydı isterdim ama ev burada değil.
Köpek ne yapıyor?
Ve buraya taşınma şansım yok çünkü ev kiraları çok yüksek. Burada ev kiraları dört beş bin lira. İnanılmaz yüksek burada.
Nasıl?
Öyle tabi. Buralar yüksek zenginlere göre. Oturma şansımız yok burada.
Ne?
Buradaki evler. Hadi zombi mi oynarız? Ne istiyorsun?
Zombi.
Hadi oynayalım, illa kaymanız gerekmiyor ya. Eğlenmeye geldik buraya, hadi.
Gel parka gidelim. Ben böyle kaydırakları çok çok
Tamam, fark etmez, istiyorsanız gidelim.
Gitmeyelim ya.
Kocaman park işte dördümüzün. Ne istiyorsun yani? O da ıslak olacak.
O ıslak olmayacak. Bir kere oraya gittim baktım.
E tamam da o zaman kurumuştu.
Bana fark etmez. Tamam, bana fark etmez, siz karar vermeden oynayalım.
Ben gelmek istemiyorum ama.
Diğer parkı istiyorum.
Ben ben gelmek istemiyorum. Allah Allah illa senin.
O zaman burada oynarsın.
Burada dördümüz eğlensek nasıl?
Ya ama kaydıraklardan kayıyorum.
Ama peki ne yapayım? Yağmur yağmış sen. Ne, ne yapmamı istiyorsun? Eve mi gideyim?
Gitme.
Evde mi oturayım yani? Annem izin vermez.
Ya Allah aşkına. Bir tane yırtık elbise bulsanız yeter.
Eve girersem çıkamam.
Eve girmeden dışarıdan bir tane
Anahtar da yok.
Anahtar var. Annem eve gelmiştir şimdi.
yırtık var.